Gelir abi ya, ben varsam gelir.
Hadi bakalım.
Abi bu- bugün kaç kere win aldın?
üç mü ne? iki veya üç. Hepsinin de kaydı var.
YouTube'a atacağım mı pek onları?
Atacağım da arkadaşlar şimdi bak iki Aralık'a üç Aralık'a kadar her gün atılacak mesela. dörde alır, beş olur, altı olur. O şekilde düşünün.
Anladım.
Daha bir de editleme meditlemeyle fazla uğraşmıyorum.
İki numara işaretini kaldırsana.
Öyle bir şey yapmıyorum bak. Edit medit yapsam ben bu yayınlara çok zor gelirim.
Doğrudur abi ya.
Aslında benim videolara bir giriş <clears throat> introm var, süper. Orijinal.
Abi intro falan istiyorsan yapabilirim yani. Intro falan yapabiliyorum ben.
Bak şeyde var. YouTube'da ilk videoya git görürsün oradaki. İyi değil mi?
Aslına bakacağım. O hani var ya bu elden sonra.
İlk videoya, ilk videoya git görürsün.
O arada bakacağım. Tam bakacağım. Merak ettim bak.
Özene bezene yaptım ben onu.
Şimdi
Kim, kimse de yoktur öyle bir şey. üç numara senden çok ses yankı yapıyor, haberin olsun. Nasıl bir cümle kurdum ama öyle böyle değil.
abi benden mi? Şimdi nasıl abi?
Bakalım. Şu anlık yok gibi.
E tamamdır o zaman. Şey, oyun sesini açmışım da. Kusura bakma.
Estağfurullah, kusur değil arkadaşlar böyle şeyler. Oluver. Bak hala geliyor.
Abi benim aile genelimde böyle şeyler var ya. Hani hep özür falan diyorum.
O iyidir o.
Sen hep benim ben ben hiçbir şey
Güzel bir şey, kötü değil yani. Allah seni kahretmesin. üç seviye kaskı gördüm, ben düştüm. Kabul etmiyorum. O benim idi benim. Düşmemem lazımdı. Süzüldüm süzüldüm düştüm. Allah seni bildiği gibi yapsın oyun. üç seviye kaskımı kaptıracağım. Koş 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 kaptırma. Koş koş koş, bu benim olacak. La kapacaklar mı? iki numara. Aha, kaçırdılar. Ben aldım ben aldım.
Ulan abi ya.
Üstünden süzüldük gittik ya. Buraya bir daha beni çıkardı durdu. Oo, ne buldum ne buldum. Bana acil K N T lazım.
Mini falan verebilirim.
Olabilir. Ve miniye gerek yok ya. Sağlam. Mini normal dört ile üç ile de kullanırım mini. Hatta onlarla daha iyi olur. Bende sekiz var.
Oo, sekiz diyorsun.
Hı hı. K N T buldum ben de. Şahit gerekiyor diyorlar.
Ballısın ya.
Yok, keskin nişancı sayılır mı bilmiyorum.
Abi ben de sekiz buldum.
S K S. Ersen abi kendi kendine eğleniyordu. Ne tarafa doğru?
Abi fazladan M dört var.
Alırım.
Malzemeler bende.
Buraya bir at, yetmiş mermi bıraktım. İşaret.
Biliyorum o tarafa doğru.
Abi arkadaşlar YouTube'dan, YouTube'dan mı geliyor?
Anlamadım abicim.
Arkadaşlar diyorum YouTube'dan mı geliyor?
Kimisi The Live, kimisi YouTube. Ama YouTube özellikle bekleriz. Burada uzatılmış şarjör falan var. Oo, ben üç seviye fullendim. Bir çantam eksik. Acaba hile mi? Adım attığı yerde loot çıkıyor. Bir iş var bu işte. Aha üç x de buldum. Tamam, bu oyun bende ya. altı ile altı ile üç değiştiririm.
Deyip iki dakika sonra ölmesi.
Lootunuz tamamsa drop kovalayabiliriz beyler. Ben mermi konusunda sıkıntı çekmiyorum.
Fazladan dört var.
altmış mermim var. dört yüz on altı buldum burada. İhtiyacı olan varsa gelsin.
I got supplies.
Yarım tutamak, buram tutamak alırım fazladan. Bulursanız. Ben uzatılmış şarjörü yanıma aldım. Hiç tutamam mutamam. Namlucum hiçbir şeyim yok.
Şarjör veririm abi. M dört istiyorsan.
Ben, ne verirsin?
Şarjör.
Şarjör var bende. Burada A K de var. yedi altmış iki de var.
I got supplies.
Bolca. Evet, fişek attılar bize. Fişek çıkmadı. Onlara nasıl çıktı? Şu an
Abi sana ne lazım?
bana mı? Bana yirmi dört o tarz bir şey lazım. Şu an bir yerden üzdünüz beni yıllar.
A- anladım. Bak
Çalıyor diyor.
I'm out. Need ammo.
Bu ev beni çökertmek için var mı?
Bak bu işaretlediğim evde tamam mı?
Düşman görüldü.
Burada şey var. beş elli altı. İhtiyacı olan gelsin. Bu evde.
beş elli altıya ben giderim. Tekrar işaret atsana.
Abi bu evde ya zaten bu evin içinde bulursun.
Düşman görüldü.
Bu ev nere?
İşaret.
Ha, iki katlı.
Aynen aynen iki katlı.
Tamamdır.
Abi sana dikey atabilirim. Dikey.
Yarım, yarım daha çok tercih ederim. Yarım varsa yarımla değişirim. Tamam, dikey, yani yarım yoksa dikey alırım.
Tamam ben bakayım da. Dur bulmaya çalışıyorum.
Aleykümselam. Patron.
I got supplies.
Bir yarım yok mu ya?
Uzatılmış şarjör. Ondan sonra iki x falan verebilirim. Evet.
Yok abi sağ ol.
Bu, bunu tanımıyorsanız bak koşuşundan biliyorum ben. Dünyanın en iyi e-sporcusu diye geçiyor bu eleman. Bak. Leon X C. Bunu tanımıyorsanız artık yok. Silin arkadaşlar oyunu. Silin. Bu adamı tanımayan silsin. Bu kadar net söylüyorum.
Ben de.
Bunu tanımamak ayıp ayıp. Bunun ayak sesi bile farklı olur.
Abi garaja baktınız mı?
Baktım geliyorum.
Garaja.
Toros alıp geleceğim.
Okey.
Ben beş elli altıda neden sıkıntı çekiyorum?
Abi atabilirim. yüz kırk tane falan.
Tamam geliyorum. Beyler yola çıkın, yoldan toplanalım, ondan sonra drop mu kovalıyoruz? Ne yapıyorsak yapalım bence.
M dört kışı lazım mı abi?
Hayır değil. Bana sadece yarım veya dikey lazım işte.
Tamam ben sana dikey atarım. Bende yarım var. Ay yarım diyorum şey var. Kanka bir sürü silah gördük. M dört falan dedik hatta.
Ben işaret attım, ben de attım.
Aynen. Buyur abi sen bunu.
Beril de vardı.
Şunları falan attım. Açılı daha güzel ya. Açılı daha iyi. Açılı sen mi aldın? Tamam.
Hayır hayır ve al al açılıyı ver bana, onu ver.
Şimdi ben beş elli altı şuradan bir bakayım bizim dört numara gelene kadar. dört numaranın da geleceği yok gibi bu gidişle.
Ha dur beş altı lazım değil mi sana? Gel gel atayım abi, bende var.
yüz doksan tane ya, öyle ahım şahım lazım değil.
iki yüz on dokuz tane.
Bir çatışmada alırız da. Yine de olsun.
Tamam bakayım ben de sana.
Bizimkiler nerede ya?
Ha, metroya girmiş iki numara. dört numarada silah bakınıyor sanırım.
Oralar her taraf silah dolu. Beril'den A K'den tut şeye kadar. dört yüz on altıya kadar.
iki numara sen de çık da şey yapalım. Gidelim. Al abi sana, sen vur şunu. Yumrukla öldürüyor ya. dört numara hadi gel.
Yumruğumun gücünü gösterdim. Dünyanın en iyi el sporcusuydu o. Teşekkür ederim.
Thanos'un elini tak.
De böyle şeyleri salmanıza gerek yok arkadaşlar. Canınız istediği gibi vurabilirsiniz. Öyle bot mod diye başladık mı ondan sonra gerçek adamı da bot zannetmeye başlıyoruz.
Nereye gidiyor bu? dört.
Drop kovalayın artık ya. Yeterlidir umarım. Arkada mini falan vardı o botta.
Nerede?
İhtiyacınız varsa alın.
Tamam ben sana yetmiş tane falan atarım ya. İnelim de.
yetmiş mi? Ben de iki yüz otuz üç tane. Ben de atarım bir yetmiş. yüz kırk. Hadi bakalım.
Kardeş payı. Köprüden geçmeyi militire mi gidelim?
Sen uzaktan eğitime ciddi mi diyorsun? Bak sana yemin bile ederim. Neredeyse kendi kilomayı yakın kilolu çantayla okula gider gelirdim ben ilkokula ya. Kendi kiloma yakın. Öyle düşün. Siz bulduğunuzda bunuyorsunuz.
Ama şu an var ya okulun en iyi dönemi.
Bence de.
Herkes bedava işe geçiyor.
Be, benim böyle olsa ben hakimlik okumaya, hakim olmaya çalışırdım. Savcı olabilecek bir şeyler okurdum. Mühendis, mühendislik, bilmem ne, her şeyi okurdum. Keşke hep öyle olsaymış.
Bak bak bak. Yayına şov. Neyse şu. Abi drop'u gören oldu mu? Drop'u.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Ne var orada?
Help! Fall back to safe zone.
Tamam reis, köprüden geçeceğim.
Hayır. Hiç yok. Hiç yok Berkay.
Abi arkadan araba geliyor. Arkadan araba geliyor. Arkadan araba geliyor.
Tamam.
Arkadan araba var.
Kafanı
Yavaşlayayım mı?
yavaşla, dur dur dur. Dur dur dur.
Enemies ahead.
Sür üstüne. Şu araca bin sür. Şu kafa... Birisi benimle gelsin. Ölüme gidiyoruz hadi. Cesaret olan gelsin. Öleceğiz ama. Sen duruyor. Yapacak bir şey yok.
Abi sen ne yaptın ya?
Nasıl?
Abi yargı yaptın.
Çinlediler beni, adam öldürdü öldürdü. Mahvetti beni. Şu karı alırım ama.
Al abi al. Yanıma baksana. Yok. Abi kaç kişiymiş? Bir kişi mi?
Bir kişi evet. Tek yedi tekrardan hoş geldin. Şimdi.
Abi siz bunu durun da ben şu ara aracı değiştirip geleyim, şurada bir tane ara- adam
I got supplies.
Bende mermi sıkıntısı var.
var. Hangi mermi abi?
yüz yirmi dokuz tane beş elli altın var.
Atabilirim. kırk üç yüz on sekiz.
Serdar aleykümselam.
Dur abi ben sana şöyle atayım.
Gelebilirsiniz arkadaşlar. Küfür hile olmadıktan sonra hepiniz gelebilirsiniz.
Bak bir yetmiş buraya attım. Abi bak bir yetmiş oraya attım. Bir elli dört buraya attım.
Bu benim çanta neden almıyor ya?
Bak beş elli altı son varsa
yüz doksan dokuz tane bende.
Bizimkiler sıkıyor ama infosuz.
otuz beş kaldı mı?
Gelebilirsiniz.
Hadi hadi. Ya boş verin arabayı, arabayı patlatmaya de. Seri bin. Bin.
Hayır Serdar, altta bak linkleri mevcut. The Live'a beklerim özellikle Serdar. The Live YouTube turlara beklerim. Nimo'ya da beklerim. Drop kovalarım drop.
Abi drop yok işte ya. Drop'a bakıyorum ben de. Burada kayıttasın değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ona göre oynayalım.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Uzim yok. Elek Bero. Aleykümselam. Şipsiz sürersen bu bizi var ya oyun sonuna kadar gezdirir. Pro Game.
Ama abi ben nereye gideyim? Şöyle hani drop yok, drop yok. Ne yapayım?
Merke- merkezlere doğru gezersin. Hakim noktalara çıkarsın. Uçak gelirken ona göre konum alırız.
Şurası alanın neredeyse merkezindeyiz abi.
Ha, drop'u gördüm. Bak drop şu yönde.
Ay pardon.
Gittiğim yönde.
Enemies ahead.
Tam yirmi.
Sür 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 sür.
Abi ne? A, drop dibimizde duralım istersen burada. Neyse geldik artık.
Ev, evde adam yok. Burada çatışma var. Çatışma olmuş. Uy, canı çok az. Şuradakinin canı çok az.
Enemies ahead.
Arkadaş sürünerek gidiyor. Beyler. O adamın da canı çok az. Feci vurdum. Sisleyip sisleyip kaldırın. Sisleyip kaldırın. Bende ne zırh ne kask hiçbiri kalmadı.
Bittik abi.
Çöp ettiler.
Ha, okey.
Çöp yanımda sağlam kalır. Beyler, söylediğim halde <clears throat> hepinizi aynı yere gözünüzü karartıyorsunuz. Sanki drop size ateş açmış da onu onu dövecekmiş gibi üstüne rastlıyorsunuz ha drop'un. Drop'un üstüne rastlıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Dikey tutamak falan var burada beyler, alacak varsa.
A V M'nin mermisi orada var. Almak isteyen varsa. A V M vardı, insan da bize çalar ya. Hani derler. Arkadaşlar A V M var. Ersin abi.
Teşekkür ederim. Bende kar da var ya. Hemen loot'uma çökmüşler. Vay zalimler vay.
Ben tamam abi. Full hatta full altı full'üm.
Ben çöp artı çöpüm artık.
Bir yere drop attı ama. M dört. Oha. Sete bak. M dört dikey falan var. Dikey aldım. Şunu da falan attım işte. Bayağı bir şeyler var.
Drop nerede ya?
Abi bu arada üstündeki set efsane dörtlüden bir tanesi. Neyse.
Bir drop daha bulalım da ben de bir iki bir şey alayım ya. Benimkiler çok yaralı. Yarıdan bile fazla yaralı. Şöyle söyleyeyim canlarını. Birisi seksen dokuz, birisi yüz on dört canı var. Arkadaşlar link paylaşmazsanız sevinirim. Kaplan. Neden link paylaşıyorsun?
Ersin abi buyur. Etrafa bakın beyler.
Oh, oh. <clears throat>
Watch out! I got supplies.
Gerek yok. Birisi mi sıktı?
Oo, birisi sıktı. Aynen aynen birisi sıktı. Tepeyi alıyor.
Sür ona doğru. Sür ona doğru. Bir bulalım onu bir.
Ha, nereden sıktığını bilmiyorum ki. Bir dakika sağdan sıkmış. Şu, şu taraftan yani. Bu araba gider mi ki ya? Bilmiyorum ki. Karşı tepe olabilir.
Fazla sabit sürme. Hafif böyle zikzak çizerek sür ki anlı çatımıza vurmasın karıyla, A V M'siyle.
Abi sizin araba yan yan gidiyor. Burada duralım mı be?
Bildiniz mi yeri nerede adamların?
Benim benzin bitti.
E dur. Hakim noktada dur bari.
Benim bu taraftan sıktı. Çünkü arabanın tekerini buradan aldı. Ya da bu evden filan.
Bilmiyorum artık. Ne?
İşaret. Tamam. Karşı tepe.
Ben göremedim hala.
Ben de göremiyorum. Bana sıkıyor ama nereden bilmiyorum.
Watch out!
Tamam gördüm. İşaretledi daha doğrusu görmedim. İki numara şey yavaş git.
Gördüm aşağıda. Tamam.
Ha, basabiliriz.
Enemies ahead!
Tamamdır. Bitti mi?
Bilmiyorum.
Demiş. Oh.
Enemies ahead!
Ersin abi nereye gidiyorsun?
Alana.
Ha, tamam. Bu arada arkama sekiz x attım. Yani buraya. Şurada.
Marked a location.
Drop iki yüz seksen.
Ben kesin öleceğim.
Abi önden önden gidersen ölürsün. Aa bir dakika bir dakika şu ne? Abi tepede buggy durmuş.
Marked a location.
Tepe buggy var.
Kör etti bunlar. Aha sonunda vurdular. Kör etti bunlar ama.
Nerede?
Kolsuzlar şu bana göre yirmi yönünde bak. Baktığım yönün istikametin tersinde. Ama solda da varlar. Sağlı sollu tutturuldu.
Buna yemin ederim bir şey diyeyim. Buna gerçekten körmüş ha.
Senin sağında da var ama dikkatli ol.
Enemies ahead.
O kadar spreylediler. Tam alana girdi öyle. Arkadan arkadan yedik. Arkadan arkadan arkadan. Tam arkanızda. Bu taraftan beyler.
Enemies ahead.
Sen basıp gidebiliyorsan basıp gidin. Kendinizi koruyacak bir konuma geçin.
Arkadaki öldü. Kurtar kurtar Ersin abi.
Kurtardı beni de.
Hayır.
Diğer arkadaşı kaybetti. Kötü oldu.
Hayır abi. Ha, tamam. Aa, ona yapacak bir şey yok abi. Affet beni akşam.
Beyler siz gidin. Ben o, onun zırhını mırhını bir şeysini alacağım. Çünkü ben çöpüm. Nerede bu elemanın?
Ben size bir şey çektim.
Şimdi. Hızlıca gidebiliyorsak gideceğiz. Yaşa. Bir işaret. Onu da mı aldın ya? O kadar koştum geldim.
Abi kaya.
Şunu bari alsaydım.
Enemies ahead. Marked a location.
Kaya kaya kaya.
Enemies ahead.
Biz o alana gideceğiz de nasıl?
Abi burası şey. Alanda gel. Bunlar alanda.
Bana deniyor, bana deniyor. Yatmış meydanda. Ağacın arkasında canı çok az.
Hangi ağaç abi?
Hemen önümdeki şurada.
Enemies ahead.
Adam meydanda yatmış ya, cesarete bak.
O öldü abi. O temiz.
Tamam. Oradan çıkacağız.
Abi sizi görüyor musun? Orada adamlar var.
Aleykümselam.
Sisin orada. üç yüz elli beş.
Ben sisli değilim de. Kuytu değilim. Bu tarafa gelme, bu tarafa gelme araçla.
üç yüz elli beşin orada adamlar var.
Araçla adamları arkalayacaktım ya.
Tarafa gelme. Aynen.
Geçti Bolu Pazarı, gelebilirsin artık. O duyuldu arkadaşlar. Onu duymamak imkansız. Gördüm adamları.
İşaret abi.
Ağacın arkasında.
Ben de gördüm. Elinize sağlık. Abi yine sensin M V P ya.
Kolsuzlara tolerans geçiyor bu.
<laughs>